Namaz kılıyorken yüzümü veya kolumu kaşımam gerekiyor. Namazım bozuluyor mu? Yeniden mi kılmam gerekir? Vücudumuzun herhangi bir yerini bir rekatta bir veya iki kere ayrı ayrı kaşımakla namazımız bozulmaz. Ve namazımızın iadesi de gerekmez. Çünkü bu ameli kalildir. Yani az iştir, mekruhtur. Fakat bir rekatta üç defa ayrı ayrı kaşımak namazı bozar ve namazın yeniden kılınmasını gerektirir. Ancak vücudun herhangi bir yerini, yüzü, kolu ve benzeri fark etmez, bir seferde elini hiç kaldırmadan üç defa kaşısa bu bir defa kaşıma sayılır. Namaz bozulmayacağından iadesi de gerekmez.